Nereye gittiğimizi sormayacak mısın?
Nereye gittiğimizi biliyorum.
Hadi gidelim.
Savaş, lütfen gidelim buradan.
Ayşen. Ayşen. Ayşen dur.
Lütfen gidelim Savaş.
Hayır Ayşen, gidemeyiz. Eğer şimdi buradan kaçıp gidersek, bu yüzleşmeyi yaşamazsak, o gecenin gerçek olmadığını bilsek bile asla peşimizi bırakmaz. Ayşen. Ayşen yüzüme bak. Burası bizim evimiz. Buradaki bütün hayallerimiz, bütün korkularımız gerçek. Bu evin duvarlarına sinmiş gözyaşlarımız, kahkahalarımız, hepsi gerçek. Gerçek olmayan tek şey o geceydi ve o gecenin bizi evimizden soğutmasına izin vermeyelim. Tamam mı?
O gece bu ev başıma öyle bir yıkıldı ki Savaş. O tuzağa yakalandığımda dünya durdu.
Sen bana inanmadığın zaman ben de kalbim yok sandım. Yaşamıyorum sandım.
Ben sana inanmazsam, güvenmezsem ölürüm demiştim. Öldüm. Ama şimdi yeniden doğdum Savaş.
O zaman bu bizim ikinci hayatımız. Ama ben senin bu hayatına kadar devam edeceğini bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Ayşen, birazdan sana söyleyeceklerimi duyduğun zaman, yani söylediğim gibi sadece bana inanıp inanmayacağını merak ediyorum.
Bunu hiç beklemediğini ve bunun senin için çok büyük bir yıkım olacağını biliyorum Ayşen. İşte bu yüzden de bunu sana söyleyip söylememekte çok tereddüt ettim. Ama bunu senden daha fazla saklamak hem sana hem de bana, yani bize çok büyük bir ihanet olacak.
Savaş söylesene. Neyi sakladın?
Ayşen, Atabey,
Ne olmuş Atabey'e?
Ayşen senin için üzgünüm.
Ne oldu Savaş? Söylesene.
Atabey, senin...
Atabey bunu yapmış olamaz Savaş. O bunu yapmaz. Bu tuzağı kurdurmuş olamaz o. Nasıl inanırsın sen Atıf'a?
Ayşen, sen bile başından beri Atıf'ın bu parayı nereden bulacağını düşünmedin mi? Ha?
Evet ama...
Bak, bu para Atıf'ın hayatında görmediği kadar büyük bir para. Gelelim Atabey'e. Eski Atabey olsa bir an bile tereddüt etmezdim ve onun için çerez parası derdim. Evet belki şu anki Atabey için bu çerez parası değil ama beni vurmak için bu parayı gözden çıkarır.
Savaş bak. Atabey bize böyle bir kötülük yapmış olamaz. O, o yapmaz böyle bir şey.
Ya Ayşen, adam başından beri ilişkimizi onaylamadı. Beni senin yanında istemiyor. Ya adam bana düşman. Düşünsene, ayrıldığımız zaman Atabey üzüldü mü? Ha?
Ben seni Atabey'le ilgili çok iyi anlıyorum. Hele Üftade Hanım'ın yaptıklarından sonra...
Ayşen.
O bunu yapmış olamaz. Ben Atıf'a inanmıyorum, inanmam da.
Atıf'a değil Ayşen. Bana inanacaksın.
Ama...
Ayşen ben daha fazla uzatmayacağım. Günlerdir bana sadece sana inanacağım dedin. Ben de sana konuşma, ispatla dedim. Şimdi ispatlamanın zamanı geldi. Bana inanıyor musun yoksa inanmıyor musun? Seçim senin. Susma Ayşen. Hadi bir şeyler söyle. Her zaman yaptığın gibi dikil karşıma. Yalan de, oyun de, Atabey böyle bir şey yapmaz de. Ben Atabey'i çok iyi tanıyorum de. Hadi.
Savaş bak içimden gelen bu değil ama... Ben sana...
Ayşen, günlerdir söylediğin şeyi yap. Sana güvendiğimi ispatlayacağım demiştin. Evet hadi ispatla.
Atıf sana bunu Atabey'in yaptırdığını ispatladı mı?
Ayşen, sence ben Atıf'ın ağzıyla mı konuşuyorum?
Tamam, yani sen inanıyorsun. O zaman elinde bunu ispatlayan bir şey var değil mi? Onu göster bana.
Asla Ayşen. Bana kanıtlarla inanmana bir kere müsaade ettim. Bana inanmadın, o kanıtlara inandın. Ama şimdi kanıt manıt yok. Sadece benim sözüme inanacak mısın? İyi günler Ayşen.
Savaş, ben bugünü çok farklı hayal etmiştim. Düğünümüze yarım kaldı sandığımız hayallerimizi dört elle sarılırız sanmıştım. Bir yanım çok mutlu, inkar edemem. Ama böyle yapma Savaş. Bu soğukluğun benim mutluluğumu yaralıyor.
Bu kez ben yaralamadım Ayşen. Mutluluğumuza kimin saldırdığını biliyorsun.
Savaş ben...
Ayşen konuşma. Yap. Yap ve bana güvendiğini ispatla. Ya da hiçbir şey yapma ve bu bütün yaşananlardan hiçbir ders çıkarmadığını göster. Bir tarafta Atabey, bir tarafta ben. Artık seçimini yap. Az kaldı ihtiyar. Çok az kaldı. Elimdeki her şeyi alacağım. Adam başından beri ilişkimizi onaylamadı. Beni senin yanında istemiyor. Ya adam bana düşman. Düşünsene. Ayrıldığımız zaman Atabey üzüldü mü? Ha? Günlerdir bana sadece sana inanacağım dedin. Ben de sana konuşma, ispatla dedim. Anne.
Hoş geldin Savaş Bey.
Neredeler?
Bilmiyorum. Rezan Hanım apar topar çıktı. İkisi de daha gelmediler.
Tamam. Sen çıkabilirsin.
Anne? İyi misin? Anne bir şey mi oldu? Ne demek kavga ettik çekti gitti? Anne neden kavga ettiniz? Anne, sen benden bir şey saklıyorsun.
Oğlum ben...
Rezzan Hanım Fatih Bey geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Senin bu evde ne işin var ha?
Süreyya'dan bir haber var mı?
Anne, bu adam ne diyor? Fatih Süreyya'nın evde olmadığını nereden biliyor? Anne cevap versene! Anne bana cevap ver.
Şimdi meselemiz Süreyya'yı bulmak.
Süreyya bizim meselemiz Fatih. Senin değil.
Savaş, rica ederim sakin ol lütfen.
O zaman bana cevap ver.
Ben Süreyya'yı ararken çok panikledim. Yolda da Fatih'i gördüm. Aramış mıdır acaba onu diye ona sordum.
Süreyya seni aradı mı? Kardeşimle konuştunuz mu?
Aramadı. Telefonlarımı açmıyor.
Kardeşim bu hale sen mi getirdin ha?
Savaş, lütfen sakin ol.
Eğer bu işte senin parmağın varsa... Sen niye hala buradasın? Hı? Çık dışarı. Çık dışarı dedim. Bir daha bu eve gelme. Duydun mu? Evet seni dinliyorum abiciğim. Neredeydin?
Süreyya biraz dinlensin. Çok yorgun görünüyor. Gel. Gel ben seni odana götüreyim.
Savaş ben... Ben konuşamadım. Konuşamam. Yani emin olmadan Atabey'i suçlayamam ben. Beni anlıyorsun değil mi? Savaş niye susuyorsun? Bir şey söylesene. Bunun sana inanmamakla bir ilgisi yok. Bunu biliyorsun değil mi?
Ne dememi bekliyorsun Ayşen? Ha? Dün her şeyi sana açıkça anlatmadım mı? Şimdi de emin olmadan bir şey yapamam diyorsun. Ne demek oluyor bu? Yani benim seni aldatacağıma emindin ama bizi, yani ilişkimizi istemeyen bir adamın bizi ayıracağından emin değilsin, bu mu?
Savaş ben seni o kadınla aynı yatakta gördüm. Kendi gözlerimle gördüm ama yanılmışım. Allah'ıma şükürler olsun ki yanılmışım. E, çok pişmanım. Ama sana böyle bir haksızlık yaptıktan sonra aynısını Atabey'e yapamam Savaş. E, bunu nasıl anlayamazsın?
Anladığım tek bir şey var Ayşen. Sen bana hala inanmıyorsun.
Hayır ben sana inanıyorum. Sadece Atıf tarafından kandırıldığını düşünüyorum.
Şimdi de zekama hakaret ediyorsun öyle mi? Ayşen bak. Beni bir kez kandırdılar. Ve bunun ikincisi asla olmayacak.
Savaş dur.
Ayşen, Atabey'le ilgili kararını verene kadar seni görmek istemiyorum.
Ne diyorsun sen? Çıldırdın mı?
Bak, birimiz geceye birimiz gündüze inanırken olmaz.
Saçmalama.
Ayşen, ikimize de bir iyilik yap. Ve kararını verene kadar benden uzak dur.
Savaş.
Savaş, Atıf'ın yanından şimdi kalktım.
Dinliyorum.
Söylediğine göre Feride Ayşen'e düşman olmuş. Ağzını aradım ama çok dikkatliydi. Saçma sapan kaderin bir oyunu falan dedi.
Ne dedi?
Ya işte aralarını sen mi bozdun diye sordum, kaderin bir oyunu dedi. Bir şey anlamadım ama.
Allah kahretsin.
Ne oluyor?
Sen telefonu kapat, şirkete git. Ayşen ve Feride hakkında her şeyi öğren. Bunu yapmış olabilir misin Atıf? Allah'ın belası. Bunu gerçekten yapmış olabilir misin? Gel.
Korhan, Atıf'la ilgilenmemiz gerekiyor.
Ben de onu söyleyecektim Savaş Bey. Oteldeki adamım aradı. Atabey oteldeymiş. Atıf'ı bekliyormuş.
Buna emin olmanın tek bir yolu var.
Savaş Bey.
Korhan, benden haber bekle. İşleri hızlandırmamız gerekebilir. Ayşen, toplantıya giriyorum, seni sonra arayacağım.
Toplantıya mı girdin? Niye yalan söylüyorsun bana?
Pislik herif. Hepsinin hesabını vereceksin, yaptıklarının hepsini.
Üzgünüm babacığım, misafir kabul etmiyorum.
Benimle yalnız kalamıyorsun değil mi? Şimdi dediklerimi iyi dinle. Eğer dediklerimi yapmazsan, sorduklarıma cevap vermezsen seni doğduğuna pişman ederim. Şimdi cevap ver bana. Feride bebeğini neden düşürdü? Bunu sen saklattın değil mi bizden? Bunu sen yaptın. Kızımı mahvettin Allah'ın cezası. Kızımı mahvettin.
Kan çekiyormuş demek ki Atabey. Kızınızın sırrı sizinkinden kalır yanı yokmuş demek ki.
Kızlarımdan uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Şimdi kulağını aç, iyi dinle. Feride'den hemen boşanacaksın.
Başka bir emriniz var mıydı Atabey? Elimde kapı gibi delil varken siz buna nasıl cesaret edebiliyorsunuz ya?
Sakın beni ailemle tehdit etme.
Aa doğru. O Savaş'ın işiydi değil mi?
Siz iki serseri. İkinizden de kurtulacağım. Kızlarım ikinizden de kurtulacak. Yarın hemen avukata götüreceğim Feride'yi. Boşanma protokolünü sorgusuz sualsiz hemen imzalayacaksın.
Az bittiyse benimki yarıda kalmıştı Atabey. Bakın siz beni iyi anlamadınız. Ben Savaş'a benzemem. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Şimdi o sahte ailenizin yıkılmasını istemiyorsanız daha fazla benim üstüme gelmeyin. Evet, Feride annesine kıyamadığı için ona hiçbir şey söylemedi. Hadi söyleyin Atabey. Benim sizin ailenizden kıyamayacağım birisi olabilir mi?
Sakın.
Hiçbir şey yapamazsınız. Elimde kapı gibi D N A testi var. Bence şimdi bir daha düşünün. Tek hamleyle ailenizi kaç parçaya bölerim biliyor musunuz?
Bana bak, sakın beni tehdit etmeye kalkma. Ben bugüne kadar Feride yüzünden katlandım sana, onun mutluluğu için katlandım. Ama eğer Ayşen'e bir şey söylersen, ona bir şey anlatırsan... Bak Atıf artık Feride senin yanında değil. Eğer Ayşen gerçeği senden öğrenirse inan bana seni pişman ederim.
Atabey.
Ayşen.
Eğer bir daha kafamı bozarsanız anlatırım. Ve emin olun hiçbir şey eskisi gibi olmaz Atabey. Emin olun.
Her şeyi o yapmış. Tuzağı Atabey kurmuş. Her şeyi o yapmış.
Ayşen sen nereden çıktın?
Seni takip ettim.
Keşke takip etmeseydin. Ben zaten işin peşindeydim. Yani Atıf'ı takip ediyordum. Atabey'in de buraya geleceğini öğrenince hemen fırladım. Ayşen, gerçekleri bu şekilde öğrenmeni, bu şekilde görmeni istemezdim.
Nasıl yapar? Neden? Neden anlamıyorum ki. Nasıl?
Şş, tamam.